Kaloriferler yansın mı, yanmasın mı? Yansın diyenler, yanmasın diyenler. Dörde dört eşitlik var. Ee, ne yapacağız şimdi?
Oğlum havalar çok güzel ulan. Niye yakıyoruz ki kaloriferi? Bence iyi şu an. Üşümüyorum ben yani.
Konuşurken ağzından çaydanlık gibi duman çıkıyor kadın.
Hayati Bey, oy kullanıyoruz oy. Kalorifer yansın mı, yanmasın mı?
Yıkılsın mısın?
Siz neler söyleyeceksiniz?
İyi kabul hadi yakılsın.
Allah! Yakılsın dedi, yakıyor lan o zaman. Yakılıyor.
Yani yakılsın ama tezek yakılsın.
Doğalgaza zam gelmiş ya.
Ya ne kadar gelmiş olabilir ya? Canımızdan kıymetli mi? Canımızdan kıymetli mi? Canımızdan kıymetli.